Kayseri Bakış T V ekranlarında yayınlanan Güne Merhaba programına katılan iş insanı ve İYİ Partili siyasetçi Osman Türk, Kayseri Bakış T V Genel Yayın Yönetmeni Emre Köse'nin sorularını yanıtladı.
Binası için telefon açıyor. Diyor ki gelin benim binamı kontrol edin. Buna göre hareket edelim.
Deprem ile ilgili çalışmalarda bulunduğunu ve belediye başkanlarına bu konuyu sorduğunu dile getiren Osman Türk, Türkiye'nin bir deprem ülkesi olduğunu ve yeterince önlem alınmadığını söyledi.
Bizim Kayseri'mizle alakalı ne gibi çalışmalarımız var? Ben belediye başkanlarımızdan bunları soruyorum. Ne yapıyoruz? Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın düzenlemiş olduğu çalışmalar var. Vatandaşımız binası için telefon açıyor. Diyor ki gelin benim binamı kontrol edin. Buna göre hareket edelim. Ya bakıldığı zaman samimiyetimle söylüyorum. Şimdi az hasarlı bina, çok hasarlı bina, yok hasarsız bina. Bütün Kayserimizdeki konutlarımız tek tek kontrol edildi mi? Elbistan e, Belediye Başkanımızı, ben Elbistan'a da gitmiştim. Üçüncü günde Elbistan'daydım. Herkes şunu soruyordu. Belediye başkanımızı gören oldu mu? Veyahut da bunumuzu gören oldu mu? Herkes kendi derdinde o esnada. Kendi canının derdinde. Kimse o esnada yani ne olmuş ne bitmiş, çocuğunu kurtarmaya çalışıyor, ailesinin fertlerini kurtarmaya çalışıyor, cenazesi var, cenazesiyle uğraşıyor. Yani bir kaos ortamının içerisindesiniz.
Evet.
Ve bir buçuk milyon nüfuslu bir Kayserimizde bizim aldığımız tedbirler nelerdir? Ben bunları merak ediyorum. Ve ben bunları soruyorum, soruşturuyorum, araştırıyorum. Yapı denetim uzmanlarına tek tek gidiyorum. Kayseri için neler yapılıyor? Deprem ülkesi olduk ve Kayserimizde bile biz de bekliyoruz. Kayserimizden de geçen fay hatları var. Yani bugün bir Kayseri'deki, ben Kayseri'de değildim deprem esnasında ama arkadaşımın, eşimin, dostumun bağ evine gidebilmek için yani buradan e, bir on kilometre yolu, mesafeyi altı saatte gittiklerini duydum. Ve bu şekilde videolar var. Bütün çekimler var yani geriye gittiğimiz zaman.
Evet.
Yani bir şehir merkezine çıkışımız bile olmadı bizim. Bizlerin bu doğrultuda ne gibi çalışmaları var? Bakın bir seçim gelip geçiyor, seçimler gelip geçecek ama Kayseri'de yatay mimaride olmamız gerekirken değiliz.
Deprem
Biz bunu defalarca gündeme getirdik. Sayın Cumhurbaşkanımız sürekli dedi ki ta iki bin on bir yılından bugünümüze kadar dedi ki yatay mimari, yatay mimari, yatay mimari.
Evet.
Ama Kayseri'mize gelip baktığımız zaman kat kat binalar, binaların üzerinde yani tabii ki belediyemize ait taşınmazlar içerisinde sattığımız yerler zaten burası biliyorsunuz. Yani bu doğrultuda bakıldığı zaman binalarımıza güçlendirmeler ne derecede yapılıyor?